Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle beraber sitemizin ekip kısmını tasarlayacağız. Ekip kısmımızda aslında eğitimler kısmında olduğu gibi 3 tane farklı kartımız mevcut. Yani sol taraftaki kişi bir kart, şu ortadaki kişi bir kart ve sağdaki kişi bir kart olacak şekilde bir tasarım yapacağız. Aslında üstte hazırladığımız şu yapıya, şu kart yapısına benzer bir yapı görünüyor. Dilerseniz başlayalım. Şimdi öncelikle ben yeni bir section açacağım. Geliyorum, section diyorum ve ID'sine ekip diyorum. Ekip alanımı temsil edecek section'ın ID'sine ben ekip ismini verdim. Bir tane div oluşturacağım ve bu divimin class'ı container olacak. Daha önceki kısımlarda yaptığımız gibi. Container'ın özelliklerini zaten vermiştik. Yani hazır. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. En üstte ekip başlığı olacak. Bu başlığı H3 ile veriyorum. Ekip diyorum. Arkadaşlar, bu alanda bakın arka plan rengi olarak mavi kullandık. Eğer buradaki gibi açık renk kullansaydık veya şuradaki gibi açık renk kullansaydık başlıklarımız buradaki renk olabilirdi. Fakat arka planımız koyu olduğu için biz ekip yazısı için açık bir renk tercih edeceğiz. Yani H3'ü biz biçimlendirmiştik. Bu şekilde yaptığımızda direkt koyu bir renk olacak. Açık renk yapabilmek için H3'e bir ID veriyorum. Ekip H3 diyorum. Evet. Ekibi temsil eden H3'e ben ekip H3 dedim arkadaşlar. Şimdi başlığımızın altında kişilerimiz var. Yani aslında onları temsil eden kart mantığında yapılarımız var. Şimdi bir tanesini oluşturacağım. Diğerlerine kopyala yapıştır yapacağım. Ortadakinde sadece birazcık resim büyüklüğünü değiştireceğim. O zaman bir tane div açıyorum. Bu divime class tanımlayacağım. Çünkü birden fazla olacak. Yani toplamda ben 3 tane kullanacağım. Sizler farklı sayılarda da kullanacaksınızdır muhtemelen. Ve bu class'larda sütun sol sağ diyeceğim. Yani şöyle sol sağ. Sol ve sağdaki birebir aynı olacak zaten. Yani herhangi bir ekstra durum yok. Sadece ortadaki biraz farklı olacağı için bunu ayrı tutuyorum. Ve geldim. Bunun içerisine resmimi ekleyeceğim. Img dedim. Src kısmına img kısmından ekip 1'i yazabilirim. Resmimiz bulunduğu alanın içerisine oturabilsin diye daha önceden tanımladığımız bir class vardı. Bunu birden fazla kez kullandık. Img fluid.
Direkt bulunduğu alanın içerisine oturabilmesini bu class sayesinde sağlıyoruz arkadaşlar. Img fluid verdim. Evet, resmimizden sonra vatandaşımızın ismi olacak. Yani ben bunu bir H4 ile tasarlayacağım. Hatta buna bir class tanımlayalım. Ne diyelim? Ekip isim diyelim. Ekipteki kişinin ismi hepsinde aynı olacağı için bu class üzerinden ben biçimlendireceğim. Gelelim. Hakan Çelik diyelim. Böyle bir isim verelim. Rastgele bir isim verdik. Daha sonrasında bir görev açıklaması ya da genel bir açıklama olabilir. Bunu da P etiketiyle sağlıyorum. Hatta class da verelim. Ekip P diyelim. Ekipin P'si. İki tane P ile yaptık. Lütfen burayı gözden kaçırmayın arkadaşlar. İçerisine de 10 kelimelik bir lorem eklememiz yeterli olacaktır. İsterseniz azaltabilirsiniz. Tercih sizin. Evet. Şimdi şuraya geldim. Bakın şu açıklamadan sonra bizim social ikonlarımız var. Sosyal ikonlarımız var aslında. Bu ikonların bulunduğu alanı hazırlayalım. P'den sonra geliyorum. İkonlarımı bir arada tutabilmek için bir div oluşturacağım. Çünkü birlikte hareket edebilsinler. Hepsini toplu bir şekilde kontrol edebileyim diye. Geldim, class veriyorum. Ekip ikon diyorum. Ya da ekip social da diyebilirsiniz. Burada tercih size kalmış. Ekip ikonları için ben böyle bir div oluşturdum. İçerisine ikonlarımı yerleştireceğim. A dedim. Çünkü bunlar link. Tıkladığımızda bizim sosyal medya hesaplarımıza gidebilmesi lazım. Link olduğu için bu şekilde hazırladım. İçerisine de ikonlarımızı koyacağız. Şimdilik dursun. Evet, 3 tane olacak şekilde duplicate ettim. Ctrl D kullanarak 3 tane olacak şekilde bir duplicate işlemi yaptım. Bir kaydedip görelim ne yaptık, ne durumdayız. Daha sonrasında devam ederiz. Show in Explorer diyorum. Çift tıklayıp açıyorum. Evet. Gördüğünüz üzere bir tane kartımız resmimiz de büyük olacak şekilde buraya geldi. Şu an görüntümüz bu şekilde. Evet, 3 tane kart yapmadan önce ben genel biçimlendirme işlemlerini vereceğim. Bu section'ımın arka plan rengini ayarlayacağım. H3'ümün rengini ayarlayacağım. Hizasını ayarlayacağım. Resmimi boyutlandıracağım. İkonlarımı da koyduktan sonra diğerleri için çoğaltma işlemlerini gerçekleştireceğim. O zaman ben CSS kısmına geliyorum. Burayı vertical split yapıp ikiye bölelim. CSS'imi sağ tarafa aldım. Şöyle rahat bir şekilde görebiliriz.
Evet. Öncelikle section'ımıza müdahale edelim. Ekip ID'li section'ımıza müdahale ediyoruz. Hashtag ekip dedik. Süslü parantezi açtık. Arka plan rengi olarak daha önceden yazılarımızda kullandığımız hashtag 00 3666 rengini kullanıyoruz. Bakın, daha önce yazılarımızda bu rengi kullandığımız için bu rengi tercih ettik. İç boşluk verelim. Diğerlerinde de vermiştik hatırlarsanız. 50 piksellik bir iç boşluk dört bir taraftan tanımladık. Yükseklik tanımlayalım section'ımıza. 800 piksel olabilir. Yazılarımızın ortalı olması için text align center verelim. Direkt tepeden verdiğimizde iç kısımlardakilerin hepsine bu özellik etki edecektir. Bu şekilde kaydedip bir görelim. Sayfayı yeniliyorum. Bakın, artık arka plan rengim şekillendi. Tabi başlığımı göremiyorum. Şurada duruyor. Yani belirgin değil. Gölgesi var sadece. Yazı renginden dolayı belirgin değil. Ve resmim hala büyük ve section'ımın dışına taşmış durumdayız. Devam edelim. Container'la işimiz yok. Çünkü zaten tanımlı bu. Ekip H3'e geliyorum. Şuradaki boşluğu da kaldıralım. Hiç boşu boşuna uzatmayalım. Hashtag ekip H3. Yani ekip başlığını biçimlendiriyorum. Sadece burada bir yazı rengi versek yeterli. Color white ya da FFF de kullanabilirsiniz. Kod olarak kullanmak istiyorsanız. Sayfayı yeniledim. Artık ekip yazım burada belli oldu. Evet. Şimdi geldim. Şurada her bir kartı tutacak sütun sol sağ yapısına. Yani kartlarım bunlarla tutulacak. Bunun özelliklerini verelim. Nokta, sütun, sol, sağ. Yazarken dikkat edin arkadaşlar. Bu tarz uzun class'larda veya ID'lerde yazarken lütfen dikkat edin. Bir genişlik veriyorum ben. Mesela 385 piksel. Akışı soldan devam etsin diye float left veriyorum. Çünkü diğerleri de bunların yanına gelecek. Soldan soldan ilerleyerek yan yana gelecekler. Bu nedenle float left verdim. Bir de iç boşluk verelim. Yine buraya da iç boşluk tanımlayalım. 50 piksel gibi. Bu şekilde kaydedelim. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Bakın, resmim küçüldü. Ben resme herhangi bir boyut vermedim. Resmime vermiş olduğum img fluid class'ı sayesinde resmim dışında bulunan boyutlandırılmış nesneye göre kendisini boyutlandırıyor. Yani bu kartımızı tutacak Sütun sol sağ class'ına göre kendisini boyutlandırmış oldu. Evet, bu kısım da şimdilik tamam. Artık gelelim resmimizi biçimlendirmeye. Arkadaşlar, resmimizin bir ovalliği var. Bunu img fluid üzerinden veremeyiz. O yüzden buna ben yeni bir class tanımlıyorum. Mesela oval diyeyim. Oval diye bir class tanımladım. Farklı bir class da tanımlayabilirsiniz. Geliyorum buraya nokta oval border radius özelliğiyle 50 yüzde, yani %50'lik bir değer vererek tamamen resmi ovalleştirebilirsiniz. Tam yuvarlak bir daire şeklini elde edebilirsiniz. Kaydedip sayfayı yeniliyorum. Evet, indeks sayfamı kaydetmediğim için böyle bir sıkıntı yaşadım. Şimdi iki ekran birden açık olunca arkadaşlar hangisini kaydettiğinize lütfen dikkat edin. Benim gibi böyle hata yapmayın. Bakın şimdi artık ovallik özelliği resmimize uygulanmış oldu. Şimdi gelelim yazılarımızın özelliklerini değiştirelim. Bunlara müdahale edelim. Ekip isim diye bir class tanımlamıştık yazı için. H4'e nokta ekip isim üzerinden müdahale edeceğim. Öncelikle yazı rengini beyaz yapıyorum. White dedim. Yazı büyüklüğü belirleyelim. Font size 25 olabilir. Alttan bir boşluk verelim. Yeteri kadar var fakat bunu sabit tutabilmek adına, yani direkt biz değer vermiş olabilme adına 10, 12 piksel, 15 piksel artık tercih size kalmış. Bu şekilde bir tanımlama yapabilirsiniz. Kaydettim ve sayfayı yeniliyorum. Evet, artık isim değerimiz de istediğimiz özelliklere ulaştı. Şimdi gelelim şuradaki içeriği biçimlendirelim. Şimdi içeriğimiz ekip P class'ında. Geliyorum buraya nokta ekip P. Buradaki içeriğin özelliklerini ben hakkımızda da kullandığımız içerikle aynı yapmak istiyorum. Yani şuradaki yazıyla şurada lorem diye devam eden yazılarla aynı özelliği vermek istiyorum. O zaman onu bulalım. Şuraya geldim. Bakın card P. Card P'ye verdiğimiz özelliklerin aynısını burada da kullanacağım. Card P. Bakın color 888 kullanmışım. Şuraya geldim. Yapıştırdım ve kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz üzere oradaki rengin aynısını almış olduk. Başka bir özellik var mı diye bakıyorum. Yazı büyüklüğünü birazcık arttırabiliriz. Çünkü bizim card P'miz bir üst elemandan yazı büyüklüğünü almış gibi görünüyor. Biz de buradan bir 15 piksellik yazı büyüklüğü verebiliriz. Küçük kalırsa değiştiririz.
Evet, daha da küçüldü sanırım. 20 verelim. Evet, şu an daha iyi gibi. İsterseniz bir tık daha düşürebilirsiniz. 18'lerde de tutabilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet, ben bu şekilde tutmayı tercih ediyorum. Benim için bu kısım böyle iyi duruyor. Şimdi geldik social ikonlara. Yani altta bulunan sosyal medya ikonlarına. Arkadaşlar, öncelikle ikonlarımızı bulmamız gerekiyor. Bunun için ben Font Awesome kullanacağım. Font Awesome'ı zaten sayfamıza bağlamıştık. Daha önceden bu işlemi tamamlamıştık. İkonlara geldim. Evet, buraya neleri bulmak istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Facebook. Bakın hemen geldi. Buradan istediğiniz bir tanesini tercih edebilirsiniz. Şunu seçiyorum ben. Buradan HTML'ini kopyaladım. Sayfama geldim. A etiketinin içerisine yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Gelelim diğer sosyal medya ikonumuzu bulmaya. Google yazabilirsiniz, Instagram yazabilirsiniz. İstediğiniz bir şeyi kullanabilirsiniz. Tercih sizin bu noktada. Ben Google Plus'ı alayım. Artık kalmadı ama yine bunu alalım. Çünkü uygulamamızda bunu yapmışız. Buraya, pardon, şuraya yapıştırıyorum. Artık Google Plus'ım da tamam. Ve geldim. Twitter diyelim. Evet, Twitter'ımız da burada. Bunu da kopyalayacağım. Ve üçüncü ikon alanına bunu da yapıştıracağım. Kaydettim. Şimdi şu href'lerin içerisine bir şeyler gelecek normalde. Ben buraya hashtag koyuyorum. Boş kalırsa linkimizi biçimlendirirken sorun yaşayabiliriz. Tam net bir şekilde sonuçları göremeyebiliriz. Bu nedenle linki temsil edecek şekilde hashtag koydum. Kaydettim ve sayfamı yeniliyorum. Bir normal görünüşlerine bakalım. Evet, ikonlarımız mavi renkte geldi. Bunun sebebi şu. Dışlarında yani bir üst etiketleri A etiketi yani link oldular. Linklerin varsayılan özelliğinde renkleri mavidir arkadaşlar. İkonlarımıza rahatlıkla müdahale edebilmek için ben birer tane class ekleyeceğim ilaveten. Boşluk bırakıyorum. Social diyorum. Yani sosyal medya ikonlarımızı temsil edecek social class'ını ekledim. Class'lardan sonra boşluk social dedim. Yine aynı şekilde buraya da ekliyorum. Buna da ekliyorum. 3 ikonumuza da social class'ını ekledik ve bu class üzerinden bir işlem yapacağız. Geldik buraya social dedik. Nokta social tabi class olduğu için. Hemen yazı renginden başlayalım. Color white. Yazı rengimiz beyaz olsun. Dışında bir çerçeve olsun. Border 1 piksel kalınlığında kesintisiz düz çizgi. Çerçeve rengi de beyaz olsun. Kaydettim, bir görüntülemek istiyorum. Sayfayı yeniledim. Olmadı çünkü burayı kaydetmeyi yine unuttum. Index kısmını kaydettim. Şimdi deniyorum. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde geldi. Çerçeveler ikonlarımıza yapışık geldi. Bunu önlemek için bir padding değeri vereceğiz. Yani iç boşluk değeri vereceğiz. 10 piksellik bir iç boşluk yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kaydedelim bakalım. Evet, daha iyi gibi duruyor. Ve üçünün de genişliğini sabit tutabilme adına bir genişlik vereceğim. Eşit olmaları için. 50 piksellik bir genişlik bunlar için yeterlidir. Evet, bakın artık üçü de aynı boyutta. Bir de bu çerçevelerimizin sivriliğini azaltmak için kenarlarını ovalleştirelim. Border radius değeri. Border radius ile kenarları ovalleştireceğiz. 5 piksel, 10 piksel, 15 piksel artık tercih size kalmış şekilde bunu biçimlendirebilirsiniz. 5 piksel benim için yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde ayarladık. İkonlarımızın alttan, üstten, soldan, sağdan dış boşluğu olsun. Mesela iki ikon birbirine çok yakın duruyor. Bunu ayarlamak için bir margin değeri veriyorum. Yukarıdan aşağıdan 5 piksellik bir dış boşluk bana yeterli. Soldan sağdan da 10 piksellik bir dış boşluk işimizi görecektir. Evet, sanki çok daha iyi oldu. Fakat ekip alanımız 800 ile kısıtladığımız için aşağıdan bize yeteri kadar boşluk vermedi. Ben ekip alanının boyutunu arttırırsam ekip ID ile bakın şuranın boyutunu birazcık arttırırsam aşağı kısımdaki boşluğu daha rahat hissedebilirim. Height'ı 850 yaptım. Sayfayı yeniledim. Bakın artık buradaki boşluğu çok daha net bir şekilde hissedebiliyorum. Yani bu şekilde sizler değerlerinizle rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi bir tanesi hazır. Hazır ama ikonların üzerine geldiğimizde de bir değişiklik olsun mu? Yani bu şekilde biraz yavan duruyor. İkonun hover özelliğine de müdahale etmiş olalım. Yani üzerine geldiğimizde ufaktan bir değişiklik olsun. Nokta social 2 nokta hover. Social ikonlarımızın üzerine geldiğimizde arka plan renklerine müdahale edelim. Background color. Gri renk. Yazılarımızda kullandığımız gri rengi. Yani şu gri rengi deneyeceğim ben. Bakalım oluyor mu? Hashtag 888. Kaydettim. Sayfayı yeniledim.
Evet, üzerine geldiğimizde bu gri rengi uyguladı. Sizler tercihinize göre farklı renklerde, daha açık tonlarda kullanabilirsiniz. Ben farklı renklere kaymamak için sayfada kullandığım temel renkler üzerinden gitmek için böyle bir yöntem tercih ettim. Şimdi bir tanesi artık hazır. Bunun aynısından iki tane daha çoğaltacağım. Tabi nereden aldığımıza dikkat edelim. Buradan başlıyor. Şurada bitiyor. Böyle alıyorum bunu. Kopyaladım. İkincisi, üçüncüsü. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Bakın üçü yan yana geldiler. En başta float left değeri verdiğim için artık bunların yan yana gelmesinde herhangi bir problem yok. Hemen resimlerime müdahale edeyim. Burası birincisi, şurası ikincisi. Ekip 2 olması lazım diğer dosyam. Evet var. Ekip 2 yaptım. Mesela Ayşe olsun bu. Üçüncüye geliyorum. Bu da Merve olsun. Temur olsun. Evet, böyle yaptık. Resminin de bunun ekip 3 olarak değişmesini isteyelim. Sayfayı yeniledim. Evet, artık isimlerimiz de değişti. Resimlerimiz de değişti. İsterseniz şimdi benim yapacağım gibi bu resmi biraz daha diğerlerine göre biraz daha büyük yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de bitirebilirsiniz. Artık buradan sonrası sizin tercihinize kalmış. Buradaki resmimizi diğerlerinden farklılaştırabilmek için sadece bu alanın dışarısında bulunan div'e müdahale edeceğim. Çünkü resmimiz dışında bulunan div'e göre genişliğini, yüksekliğini ayarlıyor. Ona orantılı bir şekilde ilerliyor. O zaman biz de div'e müdahale ederek bir değişiklik yapabiliriz. Şimdi normalde üçü için de aynı div class'ını kullandık. Sütun sol sağ, sütun sol sağ, sütun sol sağ. Buradaki div'in class'ını değiştireceğim ben. Geliyorum buraya. İkinci resimdeyiz. Sütun sol sağ değil de ben bunu direkt sütun yapıyorum. Ortadaki sütun için sadece sütun kullanıyorum. Buraya geleceğim. Tabii bu kısmı kaydedeyim. CSS kısmına geldim. Nokta sütun. Süslü parantezlerimi açtım. Vereceğim özellikler soldaki ve sağdaki kartların benzeri özellikler. O zaman yukarıdan sütun sol sağdaki özellikleri alıyorum. Ve buraya yapıştırdım. Bu şekilde kaydedip görüntülediğimizde herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Hiçbir şekilde değişiklik olmayacak. Çünkü birebir aynı özellikleri aldık. Hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar biz padding değerine müdahale ederek Resmimizin genişlemesini sağlayabiliriz. Çünkü alanımızın bir genişliği var. İçerisinde padding de bir yer kaplıyor. Kalan kısım resme ayrılıyor. Biz padding değerini küçülttüğümüzde otomatikmen resmin sığabileceği alan artacaktır. Ve bu sayede resmimiz de büyüyecektir. Sayfayı yeniledim. Ve gördüğünüz üzere resmimiz daha da büyük bir görüntüye kavuştu. Biraz da aslında diğer içeriklere göre ortalı bir yapıya kavuşmuş oldu arkadaşlar. Evet, ekip kısmımız da bu şekilde. Bir sonraki videoda sizlerle beraber iletişim kısmını tasarlayacağız ve sonrasında dinamik kısımları hazırlamış olacağız arkadaşlar.